Kadınlar ne ister? Kılına, tüyüne, giyimine, örtüsüne karışılmasını ister. Filmlerde cinsiyet klişeleri olmasını ister. Kendi bedenini severken başkaları bedeni hakkında özgüvenini kırmasını ister. Mutfaktan çıkmak, sokaklarda özgürleşmek ister. Rakıyı ağzının tadıyla içmek, eve rahat dönmek ister. Otuzunda da kırkında da ellisinde de doya doya sevişmek ister. Yaşıyla cinselliğin ters orantılı görülmemesini ister. Çantasında prezervatif çıktı diye tecavüzcü serbest kalmasını ister. Öz savunmanın müebbet hapisle cezalandırılmamasını ister. Telefonla Facebook arkadaşlık teklifleriyle sokakta, iş yerinde taciz edilmemek ister. Spor yaparken kimse orasına burasına bakmasın ister. Yanından geçen arabadan laf atılmasını ister. Yalnız yaşayabilmek ister. Komşusu o kimin arabası diye sormasın ister. Nasıl olmak istiyorsa öyle olmak ister. İsterse saçını boyamak, isterse boyamamak ister. sekiz Mart'ta telefonla çikolata, çiçek, ağda epilasyon, mutfak robotu reklamları gelmesin ister. Çin'deki, İtalya'daki, Adana'daki kadınlar için de kendisine istediği özgürlükleri ister. Kendisi için bir takım markaların kadınlığı tanımlamasını istemez. Ve Doğadan'ın bu reklam için özür dilemesini ister.